Emre hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Aa, filmleri görünce içim rahatlayınca hadi çizerek göstereyim dedim.
Hı hı.
Sonra hem hemşire kardeşim çok hocam çizim seyrettik dedi. Hem de e, kızın Gök, Göksu.
Göksu.
Göksu da onu görmüştüm dedi. Hadi çizelim olunca madem öyle sana bir çizim yaparak anlatayım o zaman.
Teşekkür ederim hocam.
Şimdi dostum e, şunu ben e, şunu ben şöyle e, kısaca sana anlatabilmek istiyorum. E, normal koşullarda canlı kalman için bir nefes alıp vermen lazım. Bir de e, doyurman lazım ya.
Evet.
Bu yetmiyor aslında canlı kalmaya. Beş tane ana organ çalışması gerekiyor. Beyin, akciğer, kalp, karaciğer, böbrek.
Evet.
Karaciğerinde, senin şimdi karaciğerde safra kanallarında sorun var. Klatskin tümörü.
Evet.
Karaciğer safra kanallarındaki sorunu çözebilme adına ben sorunun ne olduğunu sana öğreteceğim. Şimdi nasıl çözeceğimizi anlatacağım kısacık ve çizerek de göstereceğim.
Tamam.
Dostum karaciğeri ben içimizdeki annemiz diye anlatıyorum. İçimizdeki annemiz diye anlatırken e, annemiz bir yemeği yapıyor. Aşı, ekmeği, çayı, çorba, kek, kebap yapıyor. Bir de evin temizliğini yapıyor ya.
Evet.
Karaciğerde aynı hem bir sentez fonksiyonları var hem de bir temizlik fonksiyonları var. Karaciğer temizliği yaparken e, evin gider boruları açık olması lazım. O zaman bir ev metaforu üzerinden safra kanalları ve karaciğerin içine giren damarları sana çizerek göstereyim ki filmlerde çok iyi anladın.
Evet.
Senin karaciğerdeki filmlerini incelediğimizde şunu gördük biz. Hemen şu klasik çizdiğim resmi çok güzel gördük. Hatta Göksun bile hemen aa ben de gördüm aynı damarı dedi. Buradaki filmde şimdi biraz önce gösterirken sevgili kızım. Şu senin karaciğerin dostum.
Evet.
Karaciğerde aynı böyle Y gibi, bak Y gibi şu damarları görmeni isterim. Bu karaciğerin sekiz tane segmenti olduğu için bunu böyle çizeyim. Şimdi bu karaciğere bağırsaklardan kan gelecek ki karaciğerde şöyle bir üç boyutta verelim, havalı olsun. Şöyle karaciğerde pişirilen yemek kalbe göndermek için bir damar çizelim. Yemeksepeti nokta com diyoruz. Şuradan gidecek. Şimdi günün sonunda burada bu pişirilecek ki sonra da kalbe gönderilecek, bu damardan gidecek. Bu okey.
Evet.
Ama bir de bu karaciğerin atar damara ihtiyacı var. Nasıl olacak o atar damar? Aynı gene bak şöyle, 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 şöyle. Şurada dalağa giden damar olsun. Bak şöyle. Bu da kalpten gelen ana atar damar.
Evet.
Bu damarlar da karaciğerin içine giriyor. Wow, çok tehlikeli olmaya başladı bu bölge. Hem evin içine bak kullanma suyu borusuyla, büyük boruyla su girdi.
Hem de içme suyu borusu girdi. Madem annemiz ev burada bulaşıkları yıkayacaktı. Yani demek ki o zaman biz burası önemli oldu. Bunlarla damarlarla sıvı gitti, kan gitti, besin gitti. Karaciğer canlı. Ama bu karaciğerde bulaşık yıkayacak annemiz şimdi. İçimizdeki annemizdi. Temizlik olacak.
Evet.
O zaman bu temizliği yapabilmesi için aynı aynı safra kanallarının aynı damar yapısı ile safra kanallarının da buraya inşa edilmesi lazım. Bak onu da yaptık.
Yeniden.
Yeni. Şimdi bak safra kanallarını da yaptım. Bak şimdi. Şimdi safra kanallarını da yapması lazım. Al. Ne, ne görüyorsun? Altta kırmızıyla atar damarı görüyorsun. Altta mavi damarı görüyorsun. Üstte sarıyla safra kanallarını görüyorsun. Hepsi birbirinin içine girdi.
Evet.
Hadi gel bakalım senin o zaman e, bir de kahverengiyle şuradan ben sana şey çizivereyim. Safra kanalları tıkansın bakalım. Hadi marifetin varsa, hadi marifetin varsa sen şu safra kanallarının içindeki kitleyi buradan çıkar çıkarabileceksin.
Çıkar.
Çünkü banyonun altından, evin evde banyonun altından giren hem kullanma suyu hem içme suyu borusuyla hem atık su borusu pimaş üst üsteydi. Burayı bunu kırıp da kesip de tamir edebilmek mümkün mü?
Evet, zor.
Zor. O zaman ben ne yapacağım? O zaman mecburen hastayı ya ağızdan girerek endoskopiyle, E R C P ile yapamayız dediğinde cerrah E R C P ile buraya stent takılıyor.
Evet. Evet.
Ki o zaman mikrop giderse hasta apselerden, enfeksiyonlardan mahvoluyor.
Evet. Evet.
Abdurrahman Hoca sağ olsun ben E R C P bile takmadım
Söyledi.
Evet, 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 evet.
enfeksiyon kapma diye diyor.
Evet. Söyledi bugün.
Ya da evin dışından, şimdi bunlar da genişledi ya, şimdi burası tıkanınca bak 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 balonlaştı. Bak bak bak. Zeytin ağacı gibi durması gerekirken bu safra kanalları incir ağacı gibi dalları geniş geniş oldu.
Genişledi.
Gördün mü? Geniş geniş dallar oldu. Zeytin ağacı sağlığı, incir ağacı ocağıma incir ağacı diktin.
<laughs> Derler evet.
Hmm.
Ama o anlamdaymış demek ki.
Anladın mı?
Evet.
Şimdi o zaman ne yapacağız? O zaman ikinci seçenek. Birinci seçenek ağızdan gelirse madem mideyi mavi çizdik E R C P yapılabilir.
Evet.
İkinci seçenekte safra kanallarını dışarı doğru tahliye edebilirim. Kateterle. Safra kanallarını dışarı doğru tahliye edersem evin penceresinden vidanjör atmışım gibi düşün evin içine.
Hmm.
Lağım taşıyor ama vidanjörle dışarı tahliye artık hiç olmasa da bu da P T K, perkutan transhepatik kolanjiyografi dediğimiz sistem.
Çıkan yeri var.
E bu da benim ihtiyacımı yanımda hortumla, boruyla idare edeceğim.
Yes.
O zaman benim ne kalıyor geriye? Bunların hepsi, bak burada daha tümör var ya da başka bir şey ne olduğunu bilmiyoruz.
Duruyor. Onları almadık.
Daha kolanjitler, Enfeksiyonlar, apseler, üşümeler, titremeler, safra ağacı enfekte olmaya başladığında artık bana doktora soruyoruz o zaman e, aylarla ömür veriyorlar.
Hala orada. Hmm.
Ulan oğlum nasıl olacak bu iş? Biraz amiyane konuşuyorum, kusura bakma.
Evet tabii.
Şimdi o zaman ne yapmam lazım? Bunu tamir edecek bir adama soru sorması lazım benim doktorumun. Türkiye'de yaşıyorum, Avrupa'da yaşıyorum, Amerika'da yaşıyorum. Çok büyük bir üniversite ya da çok büyük bir merkeze gittim ya da küçük bir merkeze gittim. Diyecekler ki bana, Klatskin tümörü var sende. Tam bu çataldaki tümörü Klatskin tümörü deniyor. Sen de şuraya yazalım. Klatskin tümörü var. Klatskin tümörü nedeniyle ameliyat olman lazım. Eyvah. Gittiğim doktor belki de Klatskin tümörünün adını bile duymadı. Ama sana açıklaması lazım.
Evet.
Diyecek ki sen ameliyat olamazsın. Haklı adam, bu kadar damar yumağının arasından bu kitle çıkarılamaz ki.
Herkes yapamaz.
Adam deneyimli değil.
Tabii.
Diyorlar ki ondan sonra sen ameliyat şansın yok. Ne yapacağız? O zaman bir daha seçeneklere geri dönüyoruz. Safra açılması lazım yoksa evlağım bastı.
Tabii.
Ya R C P'ye gideceğim. Olmadı enfeksiyon hapse ya da P T K'ya gideceğim. P T K'cıya bunu lütfen bir vidanjör takın evimizi boşaltın diyeceğim. Bunu evimizi boşaltın dediğimde ne olacak? İşte idare ettiği kadar olacak.
Ama burası kalacak.
Evet.
Şimdi o zaman burada o zaten kaldı. Şimdi o zaman burada zaten hasta da bu hastaların da yüzde doksanı tümörden değil enfeksiyonlardan, apselerden kaybediliyor.
Evet.
Şimdi o zaman ben ne yapmam lazım?
Gir.
Ameliyat olur mu diye cerrahı sorduğumda cerrahın anlatımını dinlememem lazım. Hemen Google'a girmem lazım.
Girdi.
Bu ameliyatlar nerede yapılıyor? Nasıl yapılıyor? Çok az bir ameliyat madem. Herkes yapmıyor, yapamıyor madem. Hemen Google'a girmem lazım. Bu ameliyatı en iyi yapacak ekip var mı diye bakmam lazım.
Evet.
O ekipten görüş aldım ya. Belki de adam Google'a reklamlı girdi ya da sitesini, internetini çok reklamlı ayarladı. İlk o gözüküyor. O zaman bu ameliyattan kaç tane yaptın diye o adamı sormam lazım.
Evet.
Evet hocam.
Yaptığın ameliyatın videosu var mı diye sormam lazım. Çünkü bugün dijital dünyada hep video alınıyor. O zaman demek ki Google'dan sonra bir de YouTube'a girmem lazım ki yapılan ameliyat videoları var mı, gerçek mi, montaj mı onu da görmem lazım.
Evet.
Ve ondan sonra da neyse neyi anlatıyorum ben? Bir yandan da bizim merkezin ne yaptığını
Evet
Tabii ki.
anlatıyorum.
tabii ki.
O zaman ondan sonra da biz demek ki YouTube'da o zaman bu ameliyatların ne kadar kolay yapıldığını göstermemiz lazım.
Evet.
Bir de iyileşen adamların hikayesini anlatmamız lazım.
Tabii.
Neden? Bu adamların hepsi bu tümör yüzünden telef oluyor. Daha tümörü çıkaramadı. Peki ne yapacağız hocam? Hoş geldin. Çok dikkatle ben filmleri inceledim. Damarlarla ilişkisi yok denecek kadar. Ama tip dört. Evre dört değil, yanlış anlama.
Yok.
Tip dört.
Evet.
Yukarıya doğru dördüncü kanallara kadar. Dördüncü çatala kadar çıktıysa tip dört. Birinci çatal tip iki. İkinci çatal tip üç. Üçüncü çatal tip dört. Senin ta tip dörde kadar büyümüş durumda.
Hmm.
O yüzden de burada en az benim sekiz tane kanal yapmam lazım. sekiz tane kanalı ince bağırsaktan yapabilirsem, anladın mı?
Evet hocam.
sekiz tane kanalı ince bağırsağa çekip şöyle şuradan bağırsağa yapabilirsem, oh, o zaman safra kanalı. Hem tümörü çıkardım, hem safra kanallarını yeniden yaptım, bir taşla iki kuş.
Evet.
Ondan sonra hem de bedenim daha dirençli ve güçlü olduğu için ilaç tedavisi gerekiyorsa ilaç tedavisi de aldım. Kemoterapi gerekiyorsa onu zaten aldım. Biyolojik olarak zaten desteklendim. Ayan beyan da filmi orada gösterdi hoca. Ne olduğunu da biliyorum. Ameliyattan sonra da nasıl yapıldığını da gözümle videosuyla gördüm.
Evet hocam.
E, iyileşmekten başka içimde sıfır evham kaldı.
Evet.
Evet.
Sıfır evhamla artık iyileşmekten başka şansım yok.
Tamam hocam, çok güzel anlattınız.
Anlatmış oldum böylelikle.
Gerçekten.
Teşekkür ederim hocam.
En azından damdan düşenler bu videoyu izlediğinde
<laughs> İyi
Evet hocam.
evet.
istemiş.
Bunlar izlemiş, ben izledim.
Evet. Tamam. Geçmiş olsun bakalım.
Tamam hocam. Teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
Bir çay içmiş, bir yudum almadan çayı anlatmış oldum.
<laughs>
Anlattınız gerçekten.
Çaydan bir yudum alalım.
Ağzınıza sağlık.